Şöyle. Çankırı'da pazardayız. Evet, duyulur. Niye duyulmasın? Pazardayız. Pazar şöyle. Alışveriş yapacağız. Şişeleri alacağım ama sormam lazım. Nereye bakıyoruz oğlum?
Şey yok. Erkek şey yok değil mi?
Tarak.
Ara baktım da.
Bunlar ne kadar abi? seksen beş lira.
Dur boynumu tutma, boynumu tutma dedim.
Kahve yapmak için güzel.
Boynumu tutma.
İki tane alayım mı?
Tutma diyorum oğlum.
Bir tane alayım.
Ne yapacağım?
Kahve içmek için ikimize.
Ne al beni al iki tane al.
Şöyle şu iki, iki tanesini alabilir miyim abi ya? Şu iki tane sarar mısın bana?
Al.
Bir tane alayım mı?
Şişeler ne kadar? Konserve şişeleri ne kadar abi? Bir, bir kiloluk olanlar.
on liraya var. on beş.
on beş lira mı?
Gerçek salak.
Bunlar ne kadar abi?
Salak.
Ha, Ziya abi almadım ya.
Dedeye vur, dedeye vur. Vur dedeye.
Salak diyor.
Aa, bana niye vuruyor?
Kırılmasın ya.
Sana bu emiri veren zaten benim ya. Ay güneşe
Emine yok. Ah. Emine.
Ziya abi aldım ya. elli liraymış.
Bir abine bu gider. Bunu alalım mı?
Babana bak neden ne yapmış?
Al.
Alabilirsin.
Oo, dedem bayağı ısırmış.
Hadi gel.
Hani babam bak ne kadar ısırdı.
İyi. Çok musun? Ramazan al. Şöyle kaşıklar. Ben bu arada paraları döküyorum elimden.
Sen hayvan.
Şöyle.
Sen it.
Şurada da kıyafet bölümleri var.
Güzel
Şurada da kıyafetler var. Şöyle burada kuru yemiş var.
Şundan alsana.
Ne alacağım?
Şundan alsana.
Tamam.
Mami anne.
Bu telefonlar moda oldu ya. Telefonlar ne herhalde ya.
<laughs> Al.
Asil.
otuz lira burada.
Ben ne yapayım?
Mami diyor.
Alamayız, alamayız.
Şimdi alamayız. Kızacaklar, tamam al. Ne ikisini istiyorsun? Ağlamadan bir bak bana. Ağ- ağlama.
Ne alacağım? Asil.
Bunlar mı istiyorsun? Tamam.
Al şeker alıyordum. Al bak şekerden alacağım.
Al.
Bundan alacağım. Bundan.
Ay ay.
Eline ver. Bunu. Al. Tamam yemezsin.
Ye onu.
Evde de duruyor ama yemiyorsun oğlum ya.
Ye onu.
Şöyle kuru yemişler var.
Ver onu.
Şöyle soruyorum. Biber falan soruyorum arkadaşlar. İnan çok pahalı. Durdu. Köy. Köy. Yani köyde bu kadar pahalı olmaması gerekiyor ya. Biber ne kadar? Ne kadar? İki buçuk yüz kilo. Yüz lira. Hmm. Acı, acı tatlı? Tatlı. Turşu iyiymiş, güzel. Ondan alsam iyi olur. İki, iki buçuk kiloda ne kadar biber çıkar, turşu çıkar acaba? O biber güzelmiş. Bu tarafa gidiyoruz hayatım.
Anne anne bak bak şımarıyor.
Onlar güzel değil ya.
Tamam bir şey demiyorum daha.
Tutturdu bamya diye. Burada onu yıkamak için bir ton su lazım.
Yeri niye çekiyor?
Açık açık ben öyle çekiyorum. Milleti çekmek istemiyorum ya. Dolma biber ne kadar? Ne kadar? elli. Hani affedersin. Şimdi ya millet şimdi çekerken bir şey söyle. Allah aşkına. Ben bilmiyor muyum? Şu barbunya var şurada.
Oy anne oy.
Fasulye ne kadar? yüz lira. Şöyle bir dolaşayım da ona göre bakacağım zaten. Şöyle bir bakıp dolaşayım.
Anne.
Hadi yürü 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 oğlum, yürü yürü.
Nina,
Yürü aşkım yürü yürü. Bir saniye yürü yürü.
Nina, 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 Nina.
Arkadaşlar yani bayanlar kendi mahsulünü satıyor ama pahalı çok. Bize göre pahalı. İstanbul'da yaşadığımız için daha uygunu aldığımız için herhalde köy pazarları daha pahalı geliyor bize. Sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama bakıyorum dolaşıyorum oğlum şimdi. Biberler şöyle çok güzel. Ay nasıl kokuyor köy biberi olduğundan dolayı. Mis gibi kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki. Vallahi. Şöyle alacağım şimdi.
Ya şey.
Ee, evinde yapıp yakıyorlar, böyle satıyorlar bayanlar pazarlarda. Sadece bunu mu satıyorsunuz? Başka bir şey satmıyor musunuz siz?
Sen ne kadar istiyorsun? Bir kilo mu?
Bir kilo, bir kilo.
Bir kilo dedi, bir kilo.
Bir kilo bir taksın bakalım ne kadar geliyor abla. Köy kadınları emekli, emekçidir.
Kucağıma mı?
Vallahi üretir.
Öpler.
Şu bayanlar bir yere geldim dedikoduları hiç bitmiyor. Kaynatıyorlar dedikoduyu. Şurada fasulye var, bunu soralım.
Ne kadar fasulye? yüz yirmi.
Hadi gidelim hadi, daha yeter ya.
Hadi gel çıkıyoruz hayatım.
Çıkıyorsan oradan.
Aa, şey e, alacak hayatım.
Limon alacak.
Yok, limon alacağız, bir de şey sarımsak alacağım.
Sarımsak mı? Sarımsak var bak orada.
Sarımsak orada var.
Limon var mı orada? Limon?
Vardır yine.
Orada limon sanmıyorum.
Varsa. Bak limon da sol tarafta var.
Var mı? Tamam. Daha orada var limon.
Tamam, limon nerede var?
Ya, yan tarafta var, öbür tarafta var hayatım.
Tamam sen sarımsağa bak, ben limon alıyorum.
Ama bende para yok.
Abla orada şey var zaten. Poşetteler bak. Sarı sarı poşetteler.
Gördüm oğlum, ben geliyorum.
Sarımsak ne kadar?
Nereye gitti bu adam ya?
Ne kadar sarımsak?
yüz lira diyor.
Bilmiyorum vallahi ben.
yüz lira yazıyor, yüz lira.
Ha, ben yarım kilo çok almayacağım ya, az alacağım ben. Şey turş, turş.
Bak onlar seksen lira.
Turşunun içine koymak için alacağım. Ufak bunlar ya, çok ufak. Bunu da soymak da mesele olur ha, minnacık minnacık. Üzerinden yokmuş. Başka yerde yok mu sarımsak? Bir de patates alacağız.